Efendi Hazretlerimize yapılan haksızlıklar dosyası 5. Marifet Dergisi 28. sayısından alıntılarla İddef ve İsmail Ağa Vakfı'na sorularımızı sormaya devam ediyoruz. Marifet Dergisi 28. sayı sayfa 18. Kendisini ve cemaatini olabildiğince siyasetten uzak tutan Mahmud Efendi Hazretleri'nin camisinin tabiri caizse siyasi parti binasına çevrilmesinden, kürsülerde ve hatmi şeriflerde parti propagandası yapılmasından rahatsız olan Efendi Hazretleri, heyet parti ismi açıklayınca ben olsam öyle söylemezdim, bu hususta ihvana ağız açmamak lazım buyurmuşlardı. Efendi Hazretlerimiz partiler üstü, zamanlar ötesi bir şahsiyettir. Efendi Hazretlerimizin duruşu siyaset ve siyasetçiye yön veren, kalite getiren, siyasetin ve siyasetçinin de üstünde bir duruştur. Efendi Hazretlerimizin bakış açısında takım tutar gibi taraftar duruşu sergilemek de yok. Hiçbir iyiliği görmeyen düşman gözüyle bakmak da yok. Adalet duruşunu sergilemek var. Çünkü taraftar gözüyle bakarsan hiçbir yanlış göremezsin. Düşman gözüyle bakarsan hiçbir doğruyu göremezsin. Ama adalet gözüyle bakarsan doğrusuna doğru, eğrisine eğri diyebilirsin. Eleştirilecek yönleri de vardır, övülecek yönleri de vardır dersin. Efendi Hazretlerimizin taraftarı olduğu, fanatiği olduğu ve asla taviz vermediği tek konu ehli sünnet vel cemaat mezhebini yaşatmak ve sünneti ihya konusudur. Efendi Hazretlerini sadece bir zamana, bir partiye hasretmek, onun rahmet oluşunu anlamamak ve onu sınırlandırmak demektir. Onun siyaseti Kur'an'ın siyasetidir. Onun siyaseti Peygamber Aleyhisselam'ın siyasetidir. O kuddise sirruhu 78 milyonun değil, tüm insanlığın mürşidi kamilidir. Alemlere rahmet olarak gönderilen rahmet peygamberin rahmet varisidir. Şimdi ey İsmail Ağa Vakfı yöneticileri, Efendi Hazretlerimiz hayatı boyunca hiçbir siyasi partinin peşinden taraftarı olarak gitmediği ve cemaatini de şu partiye, bu partiye üye olacaksınız şeklinde yönlendirmediği halde size ne oluyor ki Efendi Hazretlerimizin camisini tabiri caizse siyasi parti binasına çevirebilmekte, onun kürsüsünü ve mihrabını ucuz parti propagandalarına alet edebilmektesiniz? Efendi Hazretlerimiz tekkesini ve müridanını hiçbir partinin lokomotifi yapmadığı halde sizin bu camiayı birilerinin arka bahçesi haline getirmenize ne demeli?
Sizler bu kapının parti kapısı olmadığını, bu kapıya herkesin ihtiyacı olduğunu biliyor musunuz? Sizin Efendi Hazretleri anlayışınız bu mudur? Her şeyiyle takipçisi olduğunuzu söylediğiniz Efendi Hazretlerini sizler böyle mi takip ediyorsunuz? İsmi üzerinde parti, gruplara ayırmak, parça parça etmek iken Efendi Hazretlerimizin yüce davasını, pak cemaatini basit menfaat ve nüfuz hesaplarına, politik ayak oyunlarına ve parti taraftarlığına alet ederek bu cemaati paramparça ettiğinizin farkında değil misiniz? Sizler Efendi Hazretlerimizin mi yoksa partilerin mi müritlerisiniz? Sizlerin Efendi Hazretlerimizin bu ahlakını bırakıp da Efendi Hazretlerimizin tekkesini parti binalarına çevirmeniz tefrika ve fitne değil de nedir? Sizin bu parti taraftarlığınız camiamızın içini boşaltmış, cemaatimiz Efendi Hazretlerini dinlemekten çok partileri dinler hale gelmiştir. Meşayi ikramın ruhaniyetlerinin hazır olduğu hatmahacelerde dahi hocalar ve cemaatimiz birbirlerine beddua edecek hale gelmiştir. Efendi Hazretlerimizin güzide cemaatini süfli parti meselelerine alet ederek ne hale getirdiğinizi görmüyor musunuz? Bu anlayışınız camiamızın içini boşaltmaktan başka bir şey değildir. Bu yüzden camiamızdan özür dilemeli ve kaçırdığınız bu kişileri tekrar camiaya ve cemaate kazandırmanız gerekmektedir. Uyarmak bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. İsmail Ağa Derneği Yazı İşleri Kurulu.